Kurtlar diyarına hoş geldin kanka. Evet, yepyeni bir bölümde daha beraberiz sevgili OyunBaz ailesi. Kim geliyor? Flex kız mı geliyor? Kanka hoş geldin. Ama neredesin? Ay, gene bu suya girdim ben. Oğlum ben bu suya girmeyi hiç sevmiyorum lan. Bu ne? Buz gibi dondu vallahi, bir yerlerim dondu. Kuyruğum buz tutacak, yakında hasta olacağım diye korkuyorum bu suya girmekten. Şuraya bir köprü yapın lan. Evet arkadaşlar, gidelim mi beraber? Nereye gidiyoruz? Boss'a mı gidiyoruz? Muza mı gidiyoruz? Mus muydu? Bos muydu? Neydi lan? Bos, mus. <laughs> Dev ayıya gidelim. Bakalım kimler var orada. Ana maymun. Lan ben sana saldırmadım ki, sen niye bana saldırıyorsun? Ne git lan. Isırdı mı o beni? Ne oluyor lan orada? Yo, beni ısırmamış. Benim seviyem yerinde. E kim o? Aa, oo, konuşamadım. <laughs> Maymunu kim öldürdü diyecektim. Kanka sen miydin? Hoş geldin. X, Flex, X, kız, X. <laughs> Flex kız. Hoş geldin kankacığım. Arkamdan maymunu öldürüp gelmiş. Teşekkür ederim kanka. Ben diyorum kuyruğumu kim ısırdı? Boz. Muz. Ben mus diyorum. O da boz diyor. <laughs> Boz muydu mus muydu kanka, ben bilmiyorum. Unuttum. Hepsi canavar gibi kanka, ne yapayım? Kız ne gülüyor? Kendini yerlere attı. Hele bak. İnanamıyorum kanka sana kız, yağmur yağıyor. Yerler soğuk, bana güleceksin diye ki yerlere yatıyorsun sen. Tamam hadi senin dediğin gibi olsun. Muz olsun. Boz olsun, mus olsun, ne fark ediyor? Oo, ayıyı görüyor musunuz? Biz onu izliyoruz. O bizi izliyor. <laughs> Ama yaklaşamıyoruz. Kanka gidelim mi? Ecelimize gidiyoruz ama. Evet arkadaşlar, buradan da sandık açıyoruz. Kankam bana diyor habire sandık aç diyor. Evcil hayvan almak için sandık açmam lazım. seksen iki bin küsür param var ama sandık açmıyorum. Açtım bir tane kanka senin için. İksir, deri, göz. Ya bu sandık var. Her zaman iksir veri, deri veri, göz veri. Bir de eylem veriyor. Başka bir şey vermiyor ki. Senin çarkına sandık gibi mi? Aa, kankam saldırmış bile. Beni beklemedin mi? Allah kanka, bunun pençesi çok ağır. Ay ay, nasıl vurdun öyle? Kanka valla ben bunun yanında çok zayıf kalıyorum. İkinci pençede devrileceğim ben şimdi. Bak aa geldi. Aha. E ben biliyorum tamam. Başıma gelecekleri biliyorum ben. İkinci pençeye kalmadı. Ana kankam da öldü. <laughs> Kanka cennete geldik. Yemyeşil her yer. Ölüp ölüp geliyoruz. Ne yapalım, saldıralım mı? Başka hayvanlara gidelim kanka. O çok güçlü ya, oraya gitmeyelim. <gasps> Yağmura bak arkadaş. Fırtına resmen. Kim katılıyor? Hadi ben bir sandık daha açayım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hadi yorum yapın. Ben nasıl alacağım bu evcil hayvanı? İksir, giysi, deri veya verdikleri bu zaten başka bir şey vermiyor ki bana. Bir tane daha açacağım. Sizin güzel hatırınıza açıyorum bu sandıkları. Aksesuar, göz, iksir. Abi aksesuarı da kullanamıyorum ha bu arada. Onları nereden bulacağımı da bilmiyorum. Şimdi bu gelenler nereye gidiyor? Ev hevesi, eylem, iksir. Hep aynı şeyi veriyor bana. Şimdi bu verilenler nereye gitti? Ben bunları nasıl alacağım? Ben hiçbirini bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorsan oyunda ne işin var diyorsunuz değil mi? Öyle canım sıkılıyor. Aha geldi bizim kel tavuk. Anam vallahi böyle ne kalıyorum. Gaga gaga gagaya vura vura kafamıza vura vura beynimizi mahvetti. Aha öldü ya, konuşamadım. Ya bu hayvandan konuşamadım. Ne diyorsun kanka, eline sağlık vallahi iyi vurdun da. Bu hayvanın gagası çok uzun ya, kafamızı mahvetti bu bizim. Taku tuku taku tuku diyor ki seni hayvan öldüren bu muydu? <laughs> Kanka ona bakarsak hepsi beni bir kere vurdu. <laughs> Vurdular beni, vurdular beni. Buradaki bütün hayvanlar bir kere vurmuştur beni. İntikam almaya kalksak bizim hepsini devirmemiz lazım kankacığım. Sen boş ver benim intikamımı, o yüzden biz level kasmaya bakalım. Şu an ya bu elli altıyı geçemiyorum ben arkadaş. Bu elli altıdan bir tane yukarı çıkamadım ya. Niye böyle oldu bu? Kanka nereye gidiyor? Kime saldırdın gene? Kankam da maşallah gitmesiyle vurması bir oluyor. Devirmiş mi? Devirmiş. Kimi devirmiş? Yok, kovalıyor mu hala? Kız tavşan mı vurdun? Ne yaptın? Ne? Aa, gene mi suya gireceğiz biz? Oğlum bu sudan korkuyorum lan ben. Bir daha geçmiş. Kim o? Niko. Niko hasta olacak hasta. Sen de mi girdin suya? Vallahi buz gibi. Dondum anam. Dondum anam. Kuyruğumu hissetmiyorum. Şu suya girmek istemiyorum ama burada köprü yok. Mecbur sudan geçmek zorundayız. Evet arkadaşlar, sanırım biz yine dev ayıya gidiyoruz değil mi kanka? Kız o maymun nereden çıktı? Bir de kuyruğuma vurdu. Köfte hor seni. Aha düştü. Teşekkür ederim kankacığım, hiç fark etmedim. Ana bir tane daha varmış. <laughs> Ben konuşmaya daldım. Öteki maymunu görmedim. Aha gitti, o da gitti. Ye kanka ye. <laughs> Kankam benim için vurmuş onları. Benim için avlanmış. Teşekkür ederim misafirperver kankam benim. Doydum kız, yeter. Hadi gidelim artık. Oturduk arkadaşlar. Tabii sohbet edebiliyorsunuz, muhabbet edebiliyorsunuz. Ama tekrar uyarayım ben. Lütfen arkadaşlar tanımadığınız insanlarla fazla muhabbet etmeyin. Aha gene kel kafa geldi. <laughs> Aha gitti. Kafamızı kafamızı beynimizi beynimizi tırmalıyor bu bizim. Nasıl bir kuş? Bu kuşun adı ne? Flamingo değil bunlar. Bunlar hangi kuşlar acaba? Aa kankam başka birine daha saldırdı. Kim o? Tavşan mı ne o? Tavşana mı saldırdın kız? Tavşanlar bizi... Ana biri beni mi ısırdı? Kim beni ısırdı? Tavşanlar bizim dişimizin kavuğuna yetmez diyecektim. O gene yağmur geldi. Yağmurla beraber fırtına geldi. Tilki mi? O tilki nereden çıktı kız? Ana tilki var. E ama biz burada dev ayıya girdik. Dev, dev ayı olması gerekiyordu burada. Aa beni kırk dokuza düşürdü. Kız kim saldırıyor bana? Abo tilkiymişler. Ben o tilkiyi nasıl fark etmedim? Tilki yemiş beni. Vurdular beni la. Niko sen de mi öldün? <laughs> Lucky de katılıyor. Niko sen de benden betersin ha. Ölüp ölüp geliyorsun. Yağmurlu bir havada buz gibi suların içinden geçerek gidiyorduk. <laughs> Edebiyat yapalım biraz.
Yapamadım. Neredesiniz kanka? Haritaya girdim ama çok uzaklar şu an. Kanka boss'a gel. Kanka gelebilirsin. Koymuşlar bu bu ağaçlarını önüme kocaman. Buz gibi akan bir dere. Önümde engel çok kanka. Yedi dağın arkasındayım. Geleceğim. Hadi koşalım kankalarım. Bu dev ayıyı devirdiniz mi siz hiç bu oyunu oynayanlar? Ya da kaç kere devirdiniz? <laughs> Eminim devirmişsinizdir ama kaç kere devirdiniz? Acı acı uluyordu benim mucum. Ve koşmaya devam ediyordu. Kimler var? Kalabalıklaşmışız ha. Bayağı kalabalık olmuş. Kankam saldırmaya devam ediyor. Kanka gelin mi? Korkuyorum lan. Resmen ecelimize geliyoruz abi. otuz yedi binde ya bu. Ana maymun. Kız maymun sen ne geziyorsun orada? Maymuncuk. Burası dev ayının yeri değil mi? Ulan ayı ula ayı bize saldırıyor da bu maymunlara, tilkilere niye saldırmıyorsun? Abi de maymunu biz de bulalım. Bir tane bulduk. <laughs> Maymun devrildi, kıyamam sana. Senin ne işin var ayının bölgesinde? Bütün burası her zaman kalabalık oluyor. Her gelen ayıya koşuyor. otuz yedi bin arkadaş ne demek ya? Bak nasıl gidiyor bak. Bir pençesi. Ana gene bana geldi. Yani ayı benden ne istiyor? Ben sana dokunmadım bile. Bak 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 pençesine bak. Bak gördünüz mü? Oo, ne kadar güçlü. Bunun zaten beni vurması öldürmesi ki pençe. Evet gerçekten yani abartmıyorum, şaka değil. Sadece iki pençeyle beni direkt gönderiyor bu tahtalı köye. Bak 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 adam, adam da haklı, yazık ya. Üzüldüm şu an bu şeyi ayı, ayı olayına. Ayı oğlu ayı. <laughs> Konuşamadım. Ayıca üzüldüm vallahi, çok ayıcık gibi küçük minik bir şey değil ama. Etrafında bir sürü hayvan. Ana gene bana geldi. Oğlum benden ne istiyorsun sen? Ben sana dokunmuyorum. Ben sadece seni izliyorum uzaktan. Gücün bana mı yetiyor senin? Lucky öldü. Kimiko öldü. Ölen ölen. Hadi bakalım. Miko oyundan çıktı. O da pes etti. Benim kankam tek kaldı. Bırak kankamı. Aha. <laughs> Vurdu beni. Vurdu beni. Gene bula bula beni buldu. Lucky'cim. Cennete hoş geldin. <laughs> Ölüp ölüp geri geliyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Aha öldük de. Kız Nick. Felix kız sen de mi öldün? Kanka senden beklemezdim ya. <laughs> Sen ölümsüzsün kanka. Evet kimse ölümsüz değildir. O boss çok güçlü. Aşırı güçlü. Ve şu an soluksuz koşmaya devam ediyordu OYUNBAZ muzu. Kafasına koymuştu. Boss'u devirecekti. Ölüp geri gelecekti. Haberi yoktu. Evet arkadaşlar gidiyoruz ama dediğim gibi şu an resmen ecelime gidiyorum. Kankam diyor nereye gittin? Kanka ölmeye gittim. <laughs> Gidip ölüp geldim.
Ne yapalım arkadaşlar? Bu oyunun da kuralı böyle. Bu oyunda güçlü güçsüzü yeniyor her zaman maalesef. Kim gelmiş? Willow ne, ne, ne yazıyorlar orada? Laxi. Laxi beni arkadaşlar reddetti. Aa, köfteye bak sen. Pabucumun prensesi. Edersen et, Allah Allah, çok meraklıyım ben de sana. Diğerini de kabul etmedi. Niye? on beş saniyede bir atabiliyormuşuz. Adın ne kanka senin? Will of Life ne? <laughs> Will of Life. Kanka teşekkür ederim ya, kibar adamın hali başka oluyor. İsmini okuyamadığım halde bak benimle arkadaş oldu. Teşekkür ederim kankacığım. Ve gittiler mi? Ne yaptın? Onlar ayrıldılar. Gör kimlere saldırıyorlar şimdi. Kanka biz de gidelim mi? Kime saldıralım? Ya da çıkalım mı? Ne dersiniz? Sıkıldınız mı? Aha benim kankam da gitti. Hadi bir ısırık da alıp çıkalım o zaman. Ana ben de diyorum bunlar hepsi birden koştu. Nereye koştu? Toprağa mı koştunuz lan? Gören de sanacak beleş et dağıtıyorlar. Vallahi dedim herhalde bedavadan et dağıtıyorlar. Bunlar hepsi birden koştu. Toprak kazmaya koşmuşlar. <laughs> Ne yaptın kanka? Kim öldü? Aa, kanka ben çıkacağım artık, yeter. Evet ben gidiyorum arkadaşlar. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Kankacığım vedalaşıyorum seninle. Evimi özledim. Evime, aileme gideyim birazcık. Free... Aa, şu an misafirim. Kanka seni son anda fark ettim ama çıkış yaptım. Özür dilerim. Yoksa ben çok misafirperverim. Arkadaşlar şimdi az önce biz bir sürü sandık açtık ya. Önceden de çok açmıştık tabii. Bize bir sürü ev eşyası veriyor. Ben onları bulmaya çalıştım sizin için. Eve birkaç eşya yerleştireyim diyorum. Gelin beraber yerleştirelim. Bunu nereye koyalım? Bunu buraya yerleştirdik. Şimdi yatağımızı alalım. Masa mı alalım? Yatak aldık gerçi. Masamız nerede dursun? Hadi beni yönlendirin, güzel bir evimiz olsun. Bizim evimize de iki parça eşya olsun. Gelenler arkamızdan küfretmesinler. Oğlum küfrediyorlar lan, bu ne biçim ev diye. Evet, bu kitaplığımızı da buraya koyalım. Şimdi beğendin mi kız? <laughs> Avrat beğendin mi? Avradıma da elbise aldım bu arada. Avradımla oğluma da elbise aldım. Bir tek kızım kaldı herhalde. Ona da elbise almamız lazım. Çıplak gezmesin kızcağız. Evet, bununla yer, halı, halı yerleştirelim. Halımız kaldı. İki tane yeter mi? Her tarafı dolduracak değiliz. Böyle güzel durur ya. Biraz modern olalım. <laughs> Aa, lamba der, lamba. Lambamızı nereye koyalım? Ayak ucuna koyalım bence ya. Baş ucunda gözümüze vurur. Ben yatamıyorum öyle. Ayak ucunda olsun. Bu duvar, duvarla işimiz yok zaten, paramız da yetmez. Bakalım mı kanka evimize? Hazır mısınız? Hadi gelin sevgili aile üyelerim, evimizde dolaşalım. Küçük kankalarım, bizi izleyen kankalarım, arkadaşlarım, sizler de kanala abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Birlikte oynayalım, birlikte eğlenelim, olur mu? Sandalyem güzel mi lan? <laughs> Evet çok güzel. Bir T L aldım ama. Param bir tanesine yetti. Yatağım da bir tane. Şimdi bunlar beni döverler burada. <laughs> Her şeyden bir tane almışsın, kendin yatacaksın, biz nereye gideceğiz diyorlar. Onlar da haklılar. Ana ben bunu ters mi koymuşum?
Kanka bu niye ters olmuş? Ha, şapkamı gördüm. Kafam ne çirkin duruyor öyle. Aa, ben bunu nasıl düzelteceğim? Söylenme kız Mari. Avradım bana söyleniyor bu ne biçim eşya yerleştirme diye. Arkadaşlar bilenler yorum yapabilir mi rica etsem? Bunu nasıl düzelteceğim? Ben ters yerleştirmişim. Bunu çevirmek istiyorum. Çevirme şansım var mı? Yok mu? Ben de bilmiyorum. <laughs> Biz bunu düzeltmeye çalışalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum abone olmaya. Hadi hoşça kalın.